We are the chance that for God. We are gonna tiger. Allah be abi, çıldırıyorum sevinçten. BARIŞ BRA. Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle birlikte peruk gibi duran saçımla ve de oğlum düzel artık ne olur, bokunu yiyeyim ya, düzel. Evet, saçını kestir diyenler like'a basabilir mi? Arkadaşlar teşekkür ederim like'a bastığınız için. Ama şu yorumu görmeyeyim lütfen. Kestirme diyorum, bu yüzden dislike yapmayın, yorum yazın. Dislike'a gerek yok. Evet, bugün sizlerle birlikte e, top arabası iki iki çekilişli mücadelesi oynayacağız. Ben her zaman gibi beşten başlıyorum. Arkadaşlar böyle kanser, böyle illet bir mücadele olamaz. Videoyu ikiye yetiştirmeye çalıştığım için artık on iki ve ikide geliyor videolar. Yani e, size bunu oynayacağım ama gerçekten yani sıkıldım ya. Yeter, ikiye ikiden sıkıldık abi ya. Biz de herkesin bam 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 suratına vurmak istiyoruz ya. Bir tane idiot yüzünden kaybetmek istemiyoruz artık, lütfen. Lütfen. Evet, şimdi sizlerle birlikte çekilişli mücadelemizi oynayacağız. Top arabasını beğenmedim. beş iksir yani çok fazla. Bir de koruması var arkadaşlar. Korumayı, koruması bittikten sonra kalıyor kaldığı. Normal top gibi oluyor. Ee, bunu belki fark etmişsinizdir siz de. Ben de ufak söyleyeyim dedim. Zaten e, takip eden arkadaşlar Clash Royale'i daha çıkmadan bile biliyor yani bizim gibi. Ben sadece böyle çok ilgisiz olan arkadaşlar. Evet, bugün arkadaşlar bunu sekiz yapmaya çalışacağım. İnanın hedefim on iki falan değil. Bir tane destansı sandık göndermiş Supercell abim. Ee, onu e, destansı sandığı açmak için şunu sekiz yapmak istiyorum ki hani e, oradan da top arabası çıkma şansı var çünkü destansı kart olduğu için. Umarım, bak ya mala bak. Lan ben soldan dev atıyorum, adam gidiyor sağdan golem atıyor ya. Ya ben işte buna çıldırıyorum lan, desteklesene beni. Birlikte oynayalım ya şu oyunu. Niye böyle yapıyorsun oğlum yavrum evladım? Bak o orada patlayacak ha, biliyor musunuz? Patladı, gördünüz mü? Niye? Bu arkadaşın yüzünden. Başka hiçbir yüzden değil. Allah'tan rakip de bana çok pro gelmiyor arkadaşlar. Yani pro olabilir ama bana öyle gelmiyor. Neyse, bir golemi soktuk bari içeriye ama ben çok zorlandım sol tarafı tutacağım diye. Benim devim gitti yani. İyi, iyi oldu lan ama. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şaka maka iyi aldık ha. Bak onda da dev varmış. Acaba sağdan gidip bitirsek mi? Az önce adamın biriyle bir maç kazandık arkadaşlar. Ağlarsınız ya. Aynı anda roketleri atıyoruz filan. Ya böyle çok pro hareket ettik yani. Dondurma. Bu kadar şanssız. İki tane vursan yeter benim için kanka. Yetti.
Allah, bende hiçbir şey yok tutacak. Umarım tutarsın. Helal. Güzel. Elektroyu beynine vuracaktım ama onu atman daha iyi oldu. Bak ya şu ateş ruhlarına bakın ya. Sanırsınız pro adamlar ya. Siz neler hissediyorsunuz? Abi dört yüz yeşil taş harcadım. İşte ikiye geçemedim. Abi şu kadar şey harcadım. Abi ücretsiz de birde kaldım filan. Bunlar gayet normal arkadaşlar. Sizin de bir suçunuz olmayabilir. Hani e, inanın ben çok denedim. Yani bu sabah ondan beri oynuyorum ben de. Saat on ikide de video çekmeye başlayabilecek duruma gelebildim yani. Lan beşe, beşe gelmem uzun sürdü ya, düşünün. Bir kere de beşe geldim, beşe iki idi. Dedim şimdi bir maç kaybederiz videoda ilk maçtan ki zaten öyle oldu. Devam ettim. Direkt ilk maçtan kaybettim. Ben de bu yüzden. Evet, şu anda çok konuşuyorum. Maçı kazan Barış Bra diyorsunuz. Kazanıyorum işte. Evet, şu anda altıya bir oldu. Yani yedide altı yaptık. Abi saçım gerçekten çok sinir bozucu ama sabah sabah şimdi onunla mı uğraşayım beyler? Siz söyleyin Allah aşkına. altı yaptık. Ya dediğim gibi tek hedefim hani şu destansı sandığım var. Bunu açabilmek için şurada bir sekiz yapsam hemen bunu açacağım. Başka bir neden şeyim yok yani. Abi ne olursun Supercell abi. sekiz yaptık kaybettir abi. Vallahi başka bir şey istemiyorum. yediye gelip lak diye iki maç kaybedebilirim yani. <clears throat> Top arabasını alalım da bir de biz de görün nasıl attığımızı, nasıl koyduğumuzu. Koyduğumuzu mu dedim ben? Aha, balona bayılıyorum. Balon geldi mi genelde kazanıyoruz. Ee, kendi açımdan söyleyeyim. Elektroyu da alacağım ki rakip elektroyla balonu durdurmasın. Çok sinir bozucu oluyor. Şu an bir avantajlı gördüm bir de. Ee, bizim pik golem de var. İşte koçbaşı var filan. Yani bir avantajlı gördüm ama mezarlık canımızı sıkabilir rakipteki. Bunları da iyi analiz edin. Mesela bakın arada şöyle ya. Bak adamda golem açıkmış. Bekleyeyim atsın arkasına. Top arabasını atayım. Muhammed. Müslüman kardeşim benim. Mümin kardeşim. Şimdi sakin ol şampiyon. İşte bak bundan korkuyorum dedim ya. Mezarlıktan. Çünkü çok tutabilecek bir askerimiz yok. Çok hızlı da taç kaybedeceğiz yani iki taraftan da. Balonu atacaktım. Düşündüm ve bunu attım. Aa, onun büyücü atacağını bilsem balonu atardım. Bu arada üçlemeye bile gidiyor olabiliriz şu anda. Çok sağlam geldik. Müthiş sağlam geldik. At bakayım onu. Lan biraz yukarı at da üst taça da vursun ya.
Çok güzel be, çok güzel be, çok güzel be. İşte bu. yedi geldi hemen. Gördünüz mü arkadaşlar? Siz vallahi sizin şansınıza. Allah belamı versin, ben bu kadar no pro falan değilim yani. Nob'un teki. yedi oldu. Güzel maç kazandık. Ee, dedim ya üçlemeye bile gelmiş olabilir dediğim anda üçledik zaten. Hadi sekiz yapalım. Birlikte top arabamızı listemizde görelim. Biniciyi aldım. Buz golemi. Ee, rakipte mezarlık falan var mıdır ya? Ya bu yüzleri alacağım. Kasırgayı alayım. İş yapar. Böyle durumlarda, böyle challenge'larda kasırga, alev topu, zehir çok iş yapar. Roket arkadaşlar. Roketi kaçırmayın. Balon kaçırmayın. Hani çok bir oyuna müdahale şansınız yok. Bari yapabildiğinizin en iyisini yapın. Rakipte dev koçbaşı, goblin fıçısı var. Bunlar tehlike. Valkür vermem beni üzdü açıkçası. Ama bizim takım arkadaşımın hem golemi hem de kraliyet devini piklemesi bakalım nasıl sonuç olacak. Çünkü bende buz golemle binici var. Bir de adamlar böyle dev mev gönderirse yani sıçtık ki sıvadık. Ama bu sefer de adamlarda bir şey olmayacak. Gerçi lav tırısı var. Dev var. İnşallah daha fazla tank vermemiştir. Yoksa gerçekten savunmakta çok güçlük çekeceğiz. Zehiri bana kim verdiyse onu öperim ya. Ama roketi almıştır büyük ihtimalle. Zehir roket çok veriyor çünkü. Kasırgamın olması çok iyi. Bakın şöyle yapacağım. Biraz daha gel babacığım. Heh. Ya şu kraliyet devini çok boşalttı. Onun dışında rahatsız değilim adam oynayışından. Elinden geleni yapan her adama saygı gösteriyorum. Göstermeye çalışıyorum. Yavru ejder daha iyi bir seçim olmuş. Şu anda ee, bun, buna, buna karar kıldım yani. Atmayacağım bir şey diyecektim de dev geldi. Şöyle bir şuraya doğru bir buz golemi bırakacağım. Hani onlar da oradan yürüyebilir mi acabanın buzuydu o. Çok sıkıntıya da girdik şu anda. İyi. Güzel sonuç. Atma işte onu oraya. Niye atıyorsun? Aldık zaten orayı. Atma yavrucuğum, atma. Kuzum atma. Sinirlendi. Ya ben ikiye iki mücadelelerde hani e, biliyorsunuz daha önceki challenge'ları da hep paylaştım. Hep rahatlıkla dokuz yapan bir adamım yani. Ama hem ikiye iki olup yani şansa çok bağlı olduğu için söylüyorum. Hem de e, on ikide biten bir mücadele koyarsan hani ben sistemi belli ederim yani. Çünkü çok zorlanıyoruz. Yani tüm arkadaşlar çok zorlanacak. Şuraya bir zehir atacağım. Yanlış oldu. Çok güzel, sen de zehirin varmış. Tamam o zaman. Double zehir oldu.
Şu anda bu maçı da aldık gözüyle bakabilirim. Al orayı. İyi, onunla oyalarken çok güzelsin. Ben savunma odaklıyım artık. Takım arkadaşım da umarım öyledir. Şuraya buz golemimi atıyorum ki belki ee, savunmam gereken bir şey olur diye. Çok güzel. Rakipler fail. sekiz yaptık, aldık arkadaşlar. Ee, böyle giderse on iki yapacağız. Ama sanmıyorum ki böyle gitsin yani. Of ya, şu prense bayıldım yaptı hamleye. Güzel güzel. Üçledik. Yine üçledik. Vallahi sizin şansınız arkadaşlar. Ya da beşten sonra kolaylaşıyor. Çünkü ben beşe çok zor geldim. Ya bu ikinci mi üçüncü girişim de olabilir. İkinci girişimde daha yeni geldim ve top arabası bizimdir. Ver baba. Ver top arabamı. Allah'ım. No, no, anybody so, no, no, yes. Top arabası bizim abi. Şu destansı sandığı bir açmak istiyorum. Top arabası çıkacak mı bilmiyorum ama hani çıkarsa mutlu eder diye açtım. Bir X çıktı. beş ayna. altı yavru ejder, çok sevindim. Hepsini top arabası ver. Ah. Vermedi. Şu mücadelemize geri dönelim. sekize bir şu anda. Hani dediğim gibi dokuza bir başarı. Yani bari altına alalım. on yapalım. Bari diyorum da sanki iki, bir maç kaybetsem kaybedecekmişim gibi. Gerçi aslında biraz rahatım şu an, iyi gidiyorum. Bakmışsınız on iki. Ee, haydut alacağım. <laughs> Rakibin destesinde canımı sıkan zehir sadece. Yani benim takım arkadaşım Panu. Adamın ismi Panu'ymuş. Panu'yla Japon. Jair e, takım arkadaşıyla birlikte. Okçular, okçular. Bugün Lale sinemasında. Şöyle bırakalım biraz. Sakin ol abi. Sakin ol. Gözünü seveyim. Yapma şöyle şeyler. Ne yaptın lan? Direkt oku büyük taça da attı. Ha, aldık ya gerçi. Güzel olmuş. O zaman güzel. Kankamsın. Ama işte böyle saldırıların da dönüşü şey oluyor. Yani çok kötü bir saldırı yiyoruz. Neyse, güzel attım şeyi. Senin tutman lazım abi orayı. Bir şekilde tutman lazım. Tut artık. Ben de şuraya bir haydut koyacağım.
Haydut candır ya. Haydut şu anda benim en sevdiğim efsanevi kart. Tabi yeni gelen son efsanevi değil ama seviyorum ben. Gece cadısını da sevsem de onu daha çok seviyorum. Şöyle kuleye çok yaklaştı. Abi gelsenize buraya, hasta mısınız siz ya? Büyücü var, gidip taşa vuruyorlar. Böyle bir hasta olamaz ya. Bana niye sinirleniyorsun oğlum? Ben mi attım işte büyücü, sen bir şey atmadın. Hasta herif ya. Git oraya bir tane bir şey koy. Toparla hepsini. Büyücümle edeyim ne? beş iksir atmışım, bana kızgın hareketi yapıyor. Anca atak oynayarak olmaz bu işler bro. Defans da yapacaksın. Dur şimdi, onu atma onu. Ona atma. Oo, shit. Küfür değil de arkadaşlar bu. Bak goblin fıçısı atıyor. Senin sakalını yolarım. <laughs> Patlasa yeter dediler herhalde. Öyle de oldu ama. Ya gözünü seveyim senin Haydut ya. Senden hiç şüphe etmedim Haydut. Seni hep sevdim. Biliyordum. Bir gün... Abi oku fail attı ya. Çıldıracağım ama artık ha. Oku fail atmak nedir ya? Abi ok atıyorsun. Hayvan gibi renci var. Roket atmıyorsun ya. Roket olsa kızmayacağım. Vallahi kızmayacağım ha. Şu buz ruhunu atıp duruyor. Başka bir şey yok yaptı ya. Hadi Haydut girdi be. İçeri girdi be. Adamsın sen. Al sana bir çarpma. Ya şu <laughs> goblin fıçısını gözünü seveyim savunmada kullanma ya. Öldüreceğim kendimi. Vallahi kendimi öldüreceğim babuki. <clears throat> Baboli kendimi öldüreceğim ha. Yes. dokuz oldu. Güzel gidiyoruz. Bence harika gidiyoruz. Vallahi harika gidiyorum. <laughs> Kendim, kendime şaşırıyorum şu anda yani. dörtte dört yaptık videonun başından beri. Aslında ben ikinci maçı kaybetmiştim. yedide yedi de yapmış olabilirim. Ee, Valkür'ü alacağım tabii ki. Tabii ki diyorum yani, düşünün. Barbar Kulübesi. Mızrako Goblino. Ee, dev balon. Bal balon abi. Tank al bir tane, gözünü seveyim. Tankımız yok. Ta- tankımız hakikaten yok. Golemi falan olursa ama var ya, ettik geçtik. Yıka yıka gideriz. Golemin arkasına bunların hepsini verdiğini düşün abi. Yıka yıka gideriz.
Ee, dev var adamlarda, bizde yok işte bak. Sıkıntı büyük. Ne yapıyorsun lan? Yapma oğlum böyle çocukça hareketler. Oha, adamlar iki x'e dikti. E sen sekiz iksiri ne kadar güzel boşa harcadın ya. Senin boşa harcamana kurban olsunlar senin. Nope. Sıçtık. Açık söylüyorum, sıçtık. Rakip benim arkadaşım da çok kötü oynuyor. Kolay kolay kötü oynuyor demem ama yani soldan dev gelirken de gidip sen oradan bir tane binicin için zehiri de kullanırsan neyse bakalım belki çevirir. Balonu böyle tek başıma içeriye bir sokarsam var ya, bitti iş. Aynen öyle olur. Şuraya doğru dik. Ben de buraya doğru dikeceğim çünkü. Atma abi şu binicini. Kafayı yedirtecek bana bu adam. Bak ya. Tut tut, elinde tut onu. Hiç bırakma, tamam mı? Tut, sıkıca tut. Kafayı yemek üzereyim. Abi solu tutmak için bir şey yapmayacak mısın artık? Ben solu tek başıma tutayım değil mi? Haklısın ya. Adam var ya sadece canı sıkıldığı zaman binici atıp arkadan zehir ya da ok atma derdinde. Başka hiçbir derdi yok takım arkadaşım. <sighs> Sağdan yok ya. Barbar kulübelerini dikelim bence. Kulübe dik abi. Kulübe dik. Kulübe dik. Tamam. Sen istedin. Ezileceğiz bak. Bunu durdururlarsa çok pis ezileceğiz. Bunu bir tutsunlar ağzımıza ederler adamlar. Şuna bak ya. Olacağı buydu. Acele ediyorsun bro. Çok acele ediyorsun. Sakin ol biraz. Gözünü seveyim, sakin ol. Bakın bu Dart Goblin'i de benim kadar kimse böyle saliselik atamadı ha. Bak edileceğiz dedim ya. Ya abi sen çok kötü yerlere dikiyorsun. Ciddi anlamda söylüyorum. Yani e, her askeri ekmek edebilecek potansiyel var sende. Potansiyel değil o ya. Potansiyel. Siyer miydi? Potansiyel ya. Doğru söylemişim. Kendimle çeliştim. Şu an var ya, rakibim yüzünden çok korkuyorum. Takım arkadaşım yüzünden çok korkuyorum rakipten. Normalde rakibi yenebilecek bir destemiz var. Yeneceğiz de yani. Bir bıraksa, bir sakin olsa. Şu atma işte, geriden at biraz ya. Abi ekmek ediyorsun her şeyi. Bütün kartlarını ekmek ediyorsun. Atma artık, yeter artık, atma.
Abi var ya, bana oyun oynattırmadı adam ya. Öyle boş atıyor ki korkumdan hiçbir şey atamıyorum. Ne nedir yani minyonları atıp da onun önüne arkasına bir şey atmak. Bir sakin olsan ne güzel kazandıracağım sana maçı. Senin gibi noob maç kazanacak sayemde, istemiyorsun. Şimdi bak adamlar açığını bulduğumuz anda atak işte bu. Bak bu. Bak. Hadi gelsin tutsun şimdi. At oraya bir zehir. At oraya bir zehir. Yes. Aldıracağım sana maçı, aldıracağım kuzum. <laughs> Bir dinlese beni, ah bir dinlese. on yaptık lan, altını da aldık. Güzel oldu valla. on iki yapmazsam hiç üzülmem. Şu an çok iyi. Çok çok iyi. Ee, top arabası. Buz ruhu. Balonu. Cellat. İnşallah bu maçı alırız. on bir yaparız. Son maçın heyecanını birlikte yaşarız. <laughs> Bak işte zehiri atarsın, her şeyi temizlersin ya, ne kadar güzel. Şu an sıkıntı, çok büyük sıkıntı. Yok yok, atmayacağım bir şey. Sakinliğimi korumam lazım. Önemli bir maç çünkü. İşte bu. Golem var, bekle. Hayır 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 hayır, lütfen yapma öyle bir şey. Ya öyle bir şey yapmana şu anda gerek yoktu hiç kanka ya. Bakar mısın adam nereye ne dikti?
Şimdi balonu atıp içeriye sokmam lazım, yoksa hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı yok benim için. Çok güzel. <clears throat> Çok güzel be. Aldık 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 aldık. Aldık be, aldık be. on bire gittik be. on bire gittik be arkadaşlar. on birdeyiz be. Ayrıca bu arada az önceki maçı kestim montajda. Kusura bakmayın, hani çok uzun video oldu. Atmak istiyorum size de hepsini. on bire iki. Bundan önceki maçı kaybettim. Şu an son maç abi. Heyecandan var ya, kafayı yiyorum. Elim ayağım titreyecek neredeyse. O kıvamdayım. on bire iki. Basayım mı? Basıyorum baba. on bire iki be, hadi on iki olsun be kankalarım. Çok zor bir mücadeleydi gerçekten. Hani şöyle de söyleyebilirim, hani ben yapamazsam kimse yapamaz, öyle bir mücadeleydi. Dart Goblin'i ve Ateş Ruhları. Son maç, on ikinci maçım. Umarım ee, heyecanım beni kötü yerlere sürüklemez. on ikinci maçı da alırım. İnşallah, inşallah, inşallah arkadaşlar. İnşallah, inşallah. İnşallah. Sakin ol. Sakin oyna Koçero. Sakin oynarsan alırız. Her zaman alırız. Yapma. Demek onu atmasam var ya, mahvedecek bizi adam. Prensesleri iyi kullanmamız lazım. Prensesleri çok bir şey attığını görmedim. Roketi var ama roket de tam bir anti bu mücadelede. Şu an gerginim. Çok şen şakrak olmadığımın farkındayım.
Rakibin ilk fail hareketi. Bu çok hoşuma gitti. Boş boşuna bir top arabası attılar. Dur abi, atma o kadar ileri. Niye öldürüyorsun fırınımızı? Kolay mı kazanılıyor? Burayı bana bırak. Burayı bana bırak. Burayı bana bırak. Okçuları bekliyorum. Hadi be abi. Ya gözünü seveyim, şunu her yaptığında ben sana var ya o kadar kin doluyorum ki abi. Şunu her yaptığında sana kin doluyorum. Bunu bil yani. Hadi. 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 Vallahi karnım karıncalandı arkadaşlar. Bu mücadelede on iki yapmayı çok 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 ama çok istiyordum. Hadi. Hadi baba. Hadi baba. Hadi şuraya bir şey at. Şuraya bir şey at. Yes! on iki geliyor. Yes! on iki geliyor ve on iki yaptık. on iki yaptım. on iki yaptım. on ikiye geldim. We are the chance that for God. We are gonna tiger all the way. We are the champions. We are the champions. Evet, çok güzel arkadaşlar. Müthiş oldu. Ee, bokunu çıkarttım. <laughs> Ayrıca bunu hemen topluyorum sizler için. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. İnşallah baştan sona izlemişsinizdir. Harika bir mücadele geçirdim. Ee, son anda da almamın büyük mutluluğu var. Ee, on beş tane yeni karttan destansım oldu ve bu sandığı da açıyorum sizlere. on bir bin altın, üç mini Pekka. Büyük mücadelenin yarısı kadar veriyor. dokuz büyücü, on iki barbar kulübesi, yüz yetmiş beş yarasalar, yirmi beş goblin kulübesi, üç yüz on üç top. Allah be abi, çıldırıyorum sevinçten. Çıldırıyorum sevinçten. on ikinin sandığından bir de efsanevi çıktı abi.
<laughs> Yes. Bastım. Gelsin. Dolana dolana Anadolu dolana. Haydut çıktı bir de, en sevdiğim kart demiştim videoda. En sevdiğim kart çıktı. Gerçekten e, bu mücadeleyi çok sövdüm. Çok sinir oldum bu mücadeleyi gördüğümde. Çok da zorlandım. Gerçekten zorlandım ama şunlar gerçekten değdi. Hem bir haydutumuz oldu. E, bu arada kendi hesabımdayım, onu da göstereyim de ne olur ne olmaz abi. İnanmayanlar olur. Haydutumuzu gösterelim. Ee, gerçekten çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Sizler için yapmaya çalıştım. Erken kalktım, uğraştım ve oldu. Kaçta yetişir video bilmiyorum ama umarım beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.